Necmi Bey, konumuz zaten çok derin ve hani özellikle bu yaşadığımız en son depremden sonra daha da derin olduğunu fark ettik aslında. Siz gerçi yıllardan beri kentsel dönüşümle uğraşıyorsunuz. O yüzden ben hemen e, sorulara giriyor olacağım. Şimdi kentsel dönüşümün paydaşlarından bahsedelim biraz.
E, bu soruya cevap vermeden önce, önce kaybettiğimiz, depremde kaybettiğimiz, önce İzmir depremi, daha öncesi Elazığ, Van ve tüm Türkiye'nin geçmişteki yaşamış olduğu depremlerden hiç ders çıkarmadığımızı ve en son on bir ilimizde yaşamış olduğumuz e, ciddi kayıpları hem can hem mal hem de gelecekte karşımıza çıkacak ekonomik sorunlarla yüzleştiğimiz için bizim bugüne kadar ben iki bin on üçten beri bu işi, kentsel dönüşümü anlatmaya, çözmeye çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ama sesimizin sanırım daha gür çıkması, daha sert dillerle anlatmamız gerektiği.